Evet. Kaf suresinin 36. ayeti kerimesine geldik. Biz onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan, diyar diyar dolaşan nice nesilleri helak etmişizdir. Kurtuluşu var mı diyor. Mümkün değil. Doğduğumuzu nasıl biliyorsak öleceğimizi de öyle bileceğiz. Ama insan gözleri önünde her gün binlerce ölümü yahut da ölümü hatırlamasına rağmen hiç ölmeyecekmiş gibi hareket eder. Allah-u Teala geçmiş kavimlerden bazılarını şimdiki zaman insanlarına göre daha güçlü ve kuvvetli yaratmıştır. Mesela Ad kavmi, insanları iri yapılı, direkler gibi insanlarmış. Bu insanlar kayalara oyar, kendilerine saraylar yaparlarmış. Allah-u Teala böyle nice insanlar yaratmış. Bu insanlar ölüme çare için diyar diyar gezerlerdi. Bir diyarda bir diyarda bir derde derman, bir ilaç bulunmuş olsa, bunlar da bunu duymuş olsalar oralara kadar gider, o derdin dermanının ilacını alır ve ölümden kurtulmak için böylece diyar diyar gezerlerdi. Böyle kavimlerde Allah'ı inkar ettiklerinden helakten kurtulamadılar. Helakten. Ayete dikkat edin. Ayet manalı. Biz onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan, diyar diyar dolaşan nice nesiller helak etmişizdir diyor. Şimdi Allah-u Teala bu ayet-i kerimeye niye dikkat ediyorum? Allah-u Teala yeryüzünde ölümsüzlüğü yaratmıştır. Biz de buradaki kelamımızda bu insanlar derdin dermanını bir yerde duyduğu zaman oraya gider, o derdin dermanını onlardan alır, o ömrünü o şekilde uzatırdı. Gerçi onlara belli bir ömür tayin edilmiş ya. İşte o ömür dolduğu zaman o ömrünün dışına çıkmayacağı için o insanlar belli bir aynı zamanda belli bir ömürlerinde orada dolduracak. Bunlar da diyor dertlerinin dermanını buldukları için ölümsüzlüğü bulacaklar. Biz de diyor bunları bize karşı asi olduklarından dolayı hepsini helak ettik diyor. Helak. Demek ki ölümsüzlük var. Allah bize bir musibet verip de efendim bu ölümden hiçbir kimsenin kurtulamayacağını gösteriyor. Ölümsüzlüğü bulsa bile, insanlar ölümsüzlüğü bulsa bile Allah-u Teala onlara bir helak hazırlar. Helak yahut bir musibet hazırlar. Helak geçti de bir musibet hazırlar. Onlar o musibetle derdin dermanını bulmadan giderler. Evet. Mesela şimdi koronavirüs var.
Covid-19. Derdin dermanı yok. Yakalanan gidiyor, çokları gidiyor. Ama tesadüfen yakalanmış, bunlar da ömrü dolmadığı için kurtuluyor. Ve ne diyor şimdi? Ayeti tekrar okuyalım. Biz onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan, diyar diyar dolaşan nice nesilleri helak etmişizdir. Kurtuluş var mı diyor. Şimdi bunu açtık bu kadar. Tefsiri tekrar okuyalım. Allah-u Teala geçmiş kavimlerden bazılarını şimdiki zaman insanlarına göre daha güçlü ve kuvvetli yaratmıştır. Mesela Ad kavmi insanları iri yapılı direkler gibi insanlarmış. Bunlar direkler gibi dediğim zaman kilise direkleri gibiymiş. Kilise direkleri gibi. Buraya da ilave edelim istersen. Efendim, kilise direkleri gibi diyelim. Evet. Kilise direkleri gibi insanlarmış. Bu insanlar kayalara oyar, kendilerine saraylar yaparlarmış. Allah-u Teala böyle nice insanlar yaratmış. Bu insanlar ölüme çare için diyar diyar gezerlerdi. Bir diyardan bir diyarda bir derde derman, bir ilaç bulunmuş olsa, bunlar da bunu duymuş olsalar oralara kadar gider, o derdin dermanını, ilacını alırlar ve ölümden kurtulmak için böylece diyar diyar gezerlerdi. Böyle kavimlerde Allah'ı inkar ettiklerinden helaktan kurtulamadılar. Bir misli de, bir misali de Lokman Hekim'den verecek olursak, Allah-u Teala'nın Lokman Hekim'e vermiş olduğu bir manevi hasletle nebatatla konuşur, her bir nebatatın hangi derde derman olduğunu öğrenirmiş. Bunun üzerine ölümsüzlüğü bulmuştur. Lakin bütün nefisler ölümü tadacak ayeti kerimesine göre Lokman Hekim bir köprünün üzerinden geçerken Azrail aleyhisselam eline vurur ve yazdığı kitap sulara gömülür, gider. Allah-u Teala'nın her şeye kadir oluşu, ölümsüzlüğün dahi olduğunu göstermiştir. Lakin bütün nefisler ölümü tadacak ayeti kerimesine göre muhakkak ki her insan ölecektir. Öyleyse ölüme çare yoktur. Evet.